Kanki gene Granus'u atlayalım. Ee, tam ortada hem hızlı maç hem şey.
Hı hı.
Bu arada ekip arkadaşım Rocco, Emrah.
Burada saygılar.
Burada saygılar. Hemen seriden e, duo maçlar atmayı düşünüyoruz. Seriden duo daha doğrusu çekmeyi düşünüyoruz sürekli. Bakalım hayırlısı şimdiden. Şimdiden teşekkür ederim. İzleyen izlemeyen herkese. Emrah Baba seri gene. Bize buradan ekmek çıkar mı Emrah Baba?
Çıkar çıkar.
<laughs> Ekmeğimizin peşindeyiz.
Bunu halledeceğiz. Aynen. Şimdi hızlıca atlamanın derdindeyim her zaman olduğu gibi.
Kanki ben öne alayım, sen arkaya al.
Gelen var mı?
Yok.
Tamam.
Gibiydi. Ama sonradan açılıyor biliyorsun.
Ben arkadayım o zaman. Aslında açılmıyor da işte. Sesi duyan pusuyor yani. En sevmediğim olay. Evet. üç x dürbün harika.
Fazlalık bulursan topla kanki.
I need a weapon.
Tamam. Kaskımızı çözelim. <clears throat>
Lazer bulursan alırım.
Tamam. Ses alır gibi oldum. Neyse. <clears throat>
Hemen seriden bir gidelim bakalım. dört x'im var fazlalık.
Yok, dört istemiyorum.
Tam alanın sınırında başlattı.
Evet, onu fark ettim şu an.
Hemen ilk drop'u çözebiliriz kanki aslında. Yakın atacak gibi bize. Alanın içine atacak ya. Birini başa, iki drop atıyor ya buraya. Birini başa, birini sona.
Hı.
Lazer bulamadım ya.
Ee, lazer bende var. Gel.
iki x atabilirim.
Şuraya hemen bıraktım.
Eyvallah. iki x atıyorum. Lazımsa.
Aldım ben iki x. Bilmem lazım bir alayım ben.
Aldım bile.
Tamam. Şu fazlalıkları bir atayım şuradan.
Nereye? Bir, bir, bir öne, bir öne alalım mı kanki?
Alalım almasına da.
Evet, so sok güzel sol.
Evet.
Of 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 of. Hemen müdahale. Hemen.
Oo. Tabii tabii gerçek adamlar da var orada.
Kalabalık. İki, evet. iki, iki kişi değiller. Gördüm.
Bir kişi daha olabilir.
Evet. Direkt ölmedi.
Gördüm.
Düşman görüldü.
O bottu. Güzel. Bizimki de bot olabilirdi ama bilmiyorum. O yarım. Yarım aldın mı kanki? Yok, tamam. Ben aldım. Kompaksatör. Namlu ağzı lazım mı kanki? Bıraktım buraya.
<coughs> Tamam aldım.
Şuraya da bir bakalım hemen seriden.
E, burası safe sınır ama.
Bir araç var mı ya? Araçla dolansak.
Araç problemli. Şimdi araçta birimiz bayılırsak öbürümüz çok bir şansı kalmıyor şey olarak da.
Aynen.
En azından şey yapabiliriz.
Doğru.
Ee, gördüğümüz zaman cover'da durursak kurtarabiliriz diye düşünüyorum. M dört yüz on altı çözersem.
dört yüz on altı mı? Önümüzde attı bir tane. dört yüz on altı burada var kanki.
Hı.
Yanlış görmediysem evet.
Neredesin?
M on altıymış. Yanlış mı gördüm?
Tam gidelim ufak ufak. Önümüze drop düşüyor. Biraz uzak tabii de.
Tamam. Tamam.
Çok sağlıklı lootlayabildiğimizi düşünmüyorum. Zaten çok fazla da yerde beklersek ölebiliyoruz. <clears throat>
Ya böyle seri bir maç. Deminki maçımız çok güzeldi de. Olmadı. Çıkartamadık.
Tabii yedi, yani yedi kille devam ediyoruz.
yedi artı beş. on üç kilimiz vardı evet.
yedi artı beş on iki ki-, ha, killimiz gayet iyi.
on iki evet.
Bir tane, bir tane pusucu çıkıyor abi, yılan. Ya şu haritada nasıl yılan yapabiliyorsun?
Toplamda yürüyerek üç dakika. E bu arada seri olsun diye zaten Livi, Livi'ye giriyoruz. Ses mi aldım? Baba tepenin ta arkasına atmış ha.
Takıldı biraz. Araba.
Araç.
Araba.
Hadi.
Yapma be. Düşüre nasıl düşüremedik?
Canları yok.
Durdular bir de. Manyak deli saykolar ya. Taşın arkasında. Güzel. Al beni kanki.
Öldü.
Düştüm ben.
Sen baygınsın değil mi? Geldim hemen. Bekle. Susturucuyla sıkıyorum ki e, duo maçlarda bir tık
İş yapıyor evet. Kesinlikle.
iş yapıyor. Bunlardan bir
Ekmek ayağımıza geldi. Overlockçu ayağımıza geldi kanki.
hmm, gayet iyi.
Şey var mıydı bunda?
Şarjör sıkıntısı var ama.
Evet. Hızlı değil ama.
Yani hmm,
Arkadan mı bot geldi? Hızlı uzun var kanki.
arkaya da geldi de ben alırım ya, çok iyi olur.
O kompaksatör, kompaksatör var. Hızlı uzun var.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi olacak onlar benim için. Şimdi şu kompu e, bir alayım.
Alana üç yüz metre var baba. Hemen seriden gidelim.
Hı hı.
İkinci drop. At önüm. Aha kanki karşısı karışık.
Gördüm.
Enemies ahead!
Kar kanki karşısı karışık. İki araba park etmiş.
Gördüm. <clears throat> Teaming olabilir mi?
Bakacağız. Çözmeye çalışacağız. Yolumuzun üstü zaten. Bomboş duruyor. Sanki büyük bir yaşanmışlık var orada yani. İki takım birbirine girmiş.
Busunu fulle. <clears throat>
Fluid. Evet burada ölüler var. Doğal olarak da bırakmamış.
Son iki takım başkan.
Gene iyiydi, fena değildi. Ee, airdrop da buradaymış. Bir airdrop çatışması anlaşılan.
Muhtemelen. <clears throat> O <clears throat> birisi A V M çözmüş.
Evet, üç yeleğimizi de aldığımıza göre. Şey, e, adamların birinde A V M var. Uzaktan sıkıntı yaşayabiliriz. Yani safe'e alalım bir an önce.
Hemen. Ama çok büyük değil mi?
Evet. Maç.
Evet, gör, duydum.
Adamın sesi geldi.
Sana doğru.
Hı hı. Ee, açı avantajı düşünüyorum. O adam bir tık daha yüksekte bizden. Evet. Sol arka, sol arkadan dolanacağım. Zaten onlar ikisinde de K N T olduğu için uzaktan birbirlerine atıyorlar. Önüm kastı bu arada. Evet. Çok güzel. Sıkmaya devam edin.
Enemies ahead!
Bir tane yedi. Sağlam. Body shot. Üç takım da olabilir yalnız Emrah. Bu tek tek benziyor. Yılana yatmıştır şu anda Emrah bence. Geride misin?
Bir tık gerideyim ama bekle. İleride, daha ileride bunlar. Gördüm. Ah be, bitiremedim. Kaya arkası.
Ya nasıl sen yere yatıyorsun ya? Oo. Burada önümde yere yatıyor kanki. Bak bu tarafta.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Bir onu al. Sol var, dikkat et. Sol var, kaldır beni kanki. O adamda. Ya abi bak şu kadar alanda bile üç kişi kalmışız. Gene yere yatıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Yani öldü mü direkt?
Direkt öldü. Önümüz var şu an.
ikiye iki mi kaldık?
Hı hı. Gördüm.
Bomba attı biri alttan. Nasıl direkt? Çok yakınız. Gel üstümde.
Enemies ahead!
Tekrar orada. Güzel. Eline sağlık.
Yatın lan aşağı.
Çok güzel bir maçtı. Teşekkür ediyorum herkese.